Evet arkadaşlar, şu an videodayım. Ve ne çekiyoruz diye soracaksınız ki başlıktan görmüşsünüzdür. Manhunt yapıyoruz işte bilgisayardaki adama karşı, onu bir daha istemişsiniz. O yüzden dedik bir daha çekelim. O kadar. Şimdi başlatacağız. Çok beklemeye gerek yok.
Demin öldük ha.
Evet. Direkt adaya düşmüşüz. Kumdan bir adaya öldük orada. Aha. Gelecek Hunter. Oğlum bıraksana benim tahtamı. Benim oyunun sesi kapalı yalnız. Onu fark ettim şu an.
<laughs> Aç.
Geçenki elmas kafalı videodan sonra şu an vakit kaybedemem. Yeter bu kadar tahta.
Usta ben bir tane bile tahta alamadım ya.
Ben harbi mi? Hepsini ben mi almışım? Usta yapacak bir şey yok.
Ha.
Vallahi ben kaçar. Biraz uzakta oy.
Ya git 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 şeyi alacağım bari.
<laughs> Biraz <laughs>
Çalışma masalı kalacağım. otuz saniye kaldı.
biraz uzakta halledelim şu işleri diyeceğim. Lan hemen halletmemiz lazım.
Evet.
Önce ilk iş bir balta. Değil mi?
Ben de öyle yapacağım.
İlk iş balta. İkinci iş bir tane kürek lazım. Tamam yeter.
Şeyi ne yapacağım?
Usta tahtayı hemen şuradan on saniyede müzik ve sesleri açacağım.
on saniye. Usta senden hızlı koşsam yeter.
Geliyor. Ben ağaçlarda Tarzan gibi geliyorum, geziyorum diyeceğim.
Neredesin? Sana doğru koşacağım.
Burası da bir ada.
Ben de. Evet.
Yo, ileride, tam ileride başka adalar var.
Aynı
Usta bu adam bu adam benim peşimden gelmesin, ben başka bir şey istemem.
usta gelecek o. Usta sü.
Dur, daha yok, daha yok, daha yok, daha yok. Hop ben kaçar ki. Lan ne yapıyorsun?
Bana ver. Bana da ver. Koy ikimizi de götür.
Tamam hadi koy koy.
Lan bende değil.
Ha tamam.
Lan
Lan bottan indim. Nerede nerede nerede?
geliyor arkamızda.
Ee biz bundan nasıl kaçacağız böyle? Full suda mıyız bundan sonra?
Yok usta. Ben onu istiyorsa şu an keseriz. Baltan var mı?
Baltam var.
Tam bir adaya gidip keseriz onu daha güçlenmeden. Bir şey olmaz.
Tamam. Adı
Sağ sağ sağ. Sağda kara var. Sağda kara var.
geldik mi?
Geldik usta.
Şurada inek dur.
Taş alacağım. Taş alacağım. Taşa yakın indir.
Tamam dur dur. Taşa yakın ineceğiz de. Önce şunu bir keselim. Bir tane tahtam var benim.
Ben taş balta yapacağım.
Ama bana da balta yap. Bende kazma yok.
Usta o kadar çubuk yok.
Geliyor. Geliyor. Bende kazma yok. Geldi geldi geldi. Adam geldi adam.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Usta tahtayla keseceğiz o zaman. Ay tahta baltayla.
Ben kaçtım. Ben kaçtım.
Lan nereye kaçtım? Ben kaldım. Lan birlikte gel. Gel. Lan buraya gel.
<laughs> Geliyorum.
Vuruyor vuruyor vuruyor. Koş. Atla üstüne atla.
Uy. Fena vurdum.
Uy. İndirdik. Tamam bayağı bir rahatız şu an. Tamam seri ağaç bulalım.
Tamam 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 tamam.
Şey lazım çünkü.
Uu, ama bir atladım var ya adamın üstüne. Misklik attım mı yoksa gerçekten vurdum mu bilmiyorum ama efsane bir atlayıştı.
Evet arkadaşlar, bu arada böyle videoların devamını isterseniz abone olup like atabilirsiniz. Yani abone olup like atmazsanız ben niye çekeyim? Zaten geçen videoyu da izlememişsiniz.
Boran para göz arkadaşlar.
Geçen videoyu izlememişsiniz, gözümden kaçmadı, bin izlendi. Bak şu ana kadar bin izlenmiş.
bin altı yüz.
Anket yaptım dedim kısa video mu atayım uzun video mu atayım, anket yaptım. dört bin kişi mi ne? Uzun video at demiş, izleyen sayısı bin, bin beş yüz. Ben anlamadım abi. Yani böyle kalleşlik yapmayın yani. Madem at diyorsunuz atıyorum, izlemiyorsunuz.
Arkadaşlar niye kandırıyorsunuz bizi? Gerçi izlemeyen adam bunu da göremeyecek ama.
Neyse bunu izlerler ya.
Ne bileyim.
Müslüm.
Bu arada yemek yok.
Daha şurada inek ay şey var, yemek var, inek var diyecek.
Ben inek gördüm. İneğe koşuyorum.
Ben de şey gördüm. Shiba coin diyecektim az kalsın.
Shiba Coin. Usta biz demin yayın açtık ya.
He yanlışlıkla o otuz beş kişi izleyenler varsa tabii, gerçi benim canlı yayını izleyen benim videoyu da izliyordur herhalde diye düşünüyorum.
Arkadaşlar yayına neden gelmedi?
Bir yayına gelmiş otuz beş kişi. Biz orada coin konuşuyoruz. Yanlışlıkla deneme yayınını şey olarak açmışım.
Adam yanlışlıkla yayın açtı.
Lan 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 help et Doğan.
Nasıl help edeyim?
Help et, help et.
Neredesin ki?
Arkamda, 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 arkamda.
Kaç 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 ben geliyorum.
Koşuyor, koşuyor. Vuruyor, vuruyor.
Ben seni göremedim ya.
Blok blok koyuyor lan. Doğan ölü, öldüm, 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 öldüm.
Kaç sen kaç. Ölme. Aha gördüm. Bana doğru koş.
Neredesin, seni göremiyorum.
Hallettim ben onu. Gördüm adamı gördüm.
Bir kalbim var.
Usta tekrar başladığı koy bence.
Usta.
İnsanlar bilgilensin. Sen insanları neden bu bilgiden mahrum ediyorsun?
Lan. Lan öldüğüm saniyeyi koyarım zaten. Niye koymayayım?
Usta te- olsun. Yani tekrar başladığımızı anlasınlar.
Usta kimsenin anlamasına gerek yok böyle bir şeyi.
Taş vardı şuralarda bir yerde.
Ya biz bunu geldiği gibi öldürsek.
otuz saniye içinde ben alırım. Öyle yapacağız da işte onun için.
Ya adam yere taş koysa kazacağım.
Tam... Aa demir varmış lan burada.
Turuncu salak bloktan koyuyor ya yere.
Tamam ben bunu... Gel taş balta yap. Seri yap ama.
Taş balta yapamam ki. Taş nerede oğlum?
Usta o zaman yanıma gel. Şunu keselim.
Ben kaçıyorum.
Lan gel buraya gel.
Neredesin?
Demir var burada.
Nerede olduğunu bilmiyorum ki.
Başlangıçtayım ben. Lan adam burada.
Ben de başlangıçtayım. Gel denize yakın yere çık, kıyıya çık, kıyıya çık. Sahilde beni takip ediyor oğlum.
Geliyorum usta.
Hani sen buradaydın? Heh gördüm. Arkandayım da ben biraz geri kaldım usta, ayrılacağız gibi. Bakayım. <gasps> Lan beni takip ediyor. Doğan gel kesek şunu. Arkandayım, arkandayım.
Geliyorum. Gel.
Arkandayım.
Gel açık alana gidelim.
Kumsala çık.
Bu kumsal dövüş.
Hadi dövek şunu ya.
Dwayne Johnson.
Aha.
Gel. Vurdum bir tane.
Ben de vurdum. Lan nerede? Çok hızlı lan. İndirdim bir tane daha. İki kılıcım var. Uy tam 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 tam.
Aha tam. Şurada gördüğüm demirleri alacağım seri.
Ben de alayım usta. Bir biz de nasiplenelim.
Gel. Lan ben burada.
Lan geri mi doğmuş? Geliyor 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 geliyor.
Evet.
Bir daha dövek.
Vurdu. Vurdu.
Geldim arkasındayım.
Koş lan koş. Beni sıkıştırdı.
Lan! Lan beni öldürdün.
Abi sen ne içiyorsun ya? Ha? Ha bana da versene abi o işinden.
<laughs> Usta tamam onu hallederiz.
Yaşıyor musun sen?
Yaşıyorum, T P'den bana T P'den.
Usta bana bir bana bir malzeme at ya bana bir.
Lan dur, at vurma. Hemen geliyor. Buraya yakın ya.
Lan geliyor geliyor geliyor.
Lan. Burada biz kasılalım hazır adam güçsüz.
Oğlum biz yine öleceğiz.
Geliyor, geldi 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 geldi.
Geldi adam, geldi adam.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Uy. İndirdim. Lan oğlum sadece ben de dövüşüyor, gelsene.
Usta sana vurmamaya çalışıyorum şu an.
Heh.
Helal be.
Uy fena dövdük yalnız ha.
Usta yalnız artık biraz hızlı hareket edelim. Çünkü canım da az benim. Hadi gidelim gidelim, geliyor geliyor, yine geliyor yine geliyor.
Bot yapmamız lazım diyeceğim, geliyor. Lan korktum, dur yapma.
Burada burada burada. Geldi.
Lan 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 gelemiyorum. Heh.
Ben bot yapıyorum.
Hop dream.
Bak.
Lan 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 dream şeyi yaparken. Usta çabuk yap çabuk yap çabuk yap çabuk yap çabuk yap.
Ölüyorum.
Ölüyorsun ölüyorsun ölüyorsun. Koy.
Seri bin tamam mı? Direkt koşacağım.
Tamam hadi. Öldüm öldüm. Hop lan lan binemedim. Beni al beni al beni almadın beni almadın. Ha lan vuracak vuracak arkamda.
Tamam uzakta. Bak biraz şurada sıfır çizelim. Ya da gidelim başka yere ya.
Ne yapacağız oğlum? Burada harbiden burada sıfır çizip ne yapacağız?
Lan çarpacağız usta.
Ben kaçar.
Hadi görüşürüz o zaman. Aa şurada maden varmış. Ben madene akarım buradan. Hop ben kaçar.
Lan lan lazım olur diye aldıydım.
Lan! Lan adam geldi. Adam arkamızda. Adam arkamızda.
Lan bin bin bin.
Koş koş.
Heh tamam tamam kaçar. Kaçtık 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 kaçtık.
İndir indir bak. Dümdüz git. Düz git düz.
Bak sudan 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 sudan. üç iki bir. Atla.
Usta biraz geç söyledin. Ay erken söyledin.
Ben bu sudan kaçar.
Uy burada da şey var lan. O sudan o adam daha hızlı çıkar ama söyleyeyim ben sana.
Ben bu...
Adam seni takip ediyor, haberin olsun.
Lan kurtar beni.
<laughs> Ben kaçtı.
Çıkamıyor ki çıkamıyor ki çıkamıyor ki çıkamıyor ki. <gasps> Çıkıyor çıkıyor çıkamıyor ki çıkamıyor ki çıkamıyor ki. Oh tamam.
Az onu oyala sen.
Kaçtım kaçtım. Yüksekten düşüp öleceğim sandım ya.
Al. Demir. Ay kalkan attım.
Hadi.
Usta.
Açım ya açım açım.
Oba. Buna bak. Elimdekine bak.
Ne yaptın lan? Göremiyorum ki. <gasps> Lan demir kürek niye yaptın?
Usta adamdan hızlı kaçmamız gerektiği anlar tak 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 tak. Bak nasıl seri kırıyor.
Lan çubuk ver çubuk çubuk ver çubuk <laughs> çubuk ver.
Usta ben blok topluyorum. Al çubuk.
Bütün tahtaları sana attım.
Bak adamsan burayı kesmezsin. Aa güçlendi.
Aa yapma usta.
Lan adam gelmiş.
Geldi adam.
Usta yardıma gel.
Usta ben kaçtım.
Yardıma.
Neredesin? Neredesin? Aa ben kaçıyorum usta.
Usta Night Vision verirken öldük ya. Ben orada eşyalarımı alacağım.
Usta oradayken bir night vision çak ya.
Çaktım usta kendime.
Lan ben bana da çak, önümü göremiyorum. Video çekiyoruz burada.
Usta adam geliyor.
Lan sana gelmiyor ki adam. Ha eyvallah.
N- Nasıl gelmiyor lan?
Bana mı gel?
Usta benim itemler nereye gitti? Lan adam burada hala. Ben o itemleri geri alacağım.
<gasps> Aha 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 aha. Abraha. Demir kazman var mı?
Var. Niye?
Altın şey Ruined portal var.
Yok yok yok, demir kazmam yok.
Usta burada burada burada.
Usta taş kazma var.
Ruined portal.
Bir şey çıktı mı içinden?
Şey yok.
Hayda sandık nerede?
Bizim şansa da bu gelir zaten usta. Ruined portal var. Şey yok.
Lan benim kalkan gitmiş ya.
Aga be. Usta zaten baltayla. Geliyor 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 geliyor.
Neredesin?
Ananı izi düştüm.
Lan buradaymış oğlum adam desene.
Bir daha düştüm. İskeletler sıkıyor bir yandan. Öldüm ben galiba. Öldüm ben usta, haberin olsun.
İskeleti ben dodge'ladım usta, kaç.
Yarım kalple yaşamaya çalışıyorum.
Usta ben
Öldüm. İşte bu videoların devamını istiyorsanız böyle kendimizi geliştirip daha çok kanala abone olup like atabilirseniz güzel olur.
Arkadaşlar kendimizi geliştirme kısmı yok.
Yani oynadıkça kendimizi geliştireceğiz arkadaşlar. Neyse.
Kardeşim zaten daha üstü yok mu?
Hadi güle güle arkadaşlar. B B. Kanalıma like atıp abone olup çanları açıp tüm videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar.